Duygu durum bozuklukları denildiği zaman ilk akla depresyon ve bipolar bozukluk gelir. Onlarla aynı başlık altında yer alan ama onlardan farklı olan yıkıcı duygu durum düzensizliği bozukluğu ise on yaştan önce tanı konulan ve yaşıtları gibi duygularını düzenleyemeyen çocukları anlatmaktadır. Yıkıcı duygu durum düzensizliği bozukluğu ortada olan durumla orantısız olan, sözel ya da davranışsal saldırganlıkla giden, çocuğun gelişim yaşıyla tutarsız, tekrarlayan öfke nöbetleri olarak tanımlanabilir. Bu çocuklar önemli görülmeyen şeylerin karşısında öfke nöbetleri geliştirirler. Bu öfke nöbetleri sözel ya da davranışsal olabilir ve en az haftada üç kez görülmelidir. Öfke nöbetlerinin dışında da duygularını düzenlemekte zorluk çekerler. Genellikle her zaman kızgın ve öfkeli görülürler. on yaş öncesinde başlamakla birlikte altı yaşından önce tanı konulmaz. Çünkü altı yaş öncesi görülen öfke nöbetleri gelişimsel olarak normal kabul edilir. Yine tanı koyabilmek için kısa süreli öfke nöbetleri yeterli değildir. Bu nöbetlerin en az bir yıl sürmesi gerekmektedir. Sadece belli bir duruma karşı çıkan öfke nöbetleri de yıkıcı duygu durum düzensizliğini göstermez. Bu nöbetlerin evde, okulda yaşıtları ile birlikteyken tekrarlaması gerekir. Zaten nöbetler ortaya çıktığı zaman hem ebeveynleri hem okulda öğretmenleri ve arkadaşları durumun farkına varırlar. Tanı koyabilmek için bu bulguların görülebildiği dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, karşıt olma karşıt gelme bozukluğu gibi diğer bozukluklar da gözden geçirilmeli ve çocuk iyi gözlenip iyi öykü alınmalıdır. Aynı zamanda depresyon, anksiyete ve bipolar bozukluk da değerlendirilerek tanı konulmalıdır. Bu bozukluklar hem benzer bulgular gösterebileceği gibi hem de yıkıcı duygu durum düzensizliğiyle birlikte de görülebilirler. Zamanında tanı konulmaz ve iyi ele alınmazsa bu çocukların yetişkin dönemlerinde ciddi depresyon ve anksiyete bozukluğu geliştirme riskleri çok yüksektir. Gelelim doğru tanı konulduktan sonra tedavide neler yapılacağı. Tedavide yapılacak ilk şey terapilerdir. Bu terapilerde de çocuklara duygularını nasıl kontrol edecekleri ve öfkelendikleri zaman bunu nasıl durduracakları öğretilmektedir. Bu terapilerde yapılan çocuklara kızmamayı öğretmek değildir. Kızdıkları ve öfkelendikleri zaman bunu nasıl kontrol altına alacakları ve kendilerini nasıl sakinleştireceklerini öğretmek, bu beceriyi kazandırmaktır. Terapi süreci boyunca aileye de bu terapide bu özellikler kazandırılmalı. Böylelikle aile hem sakin kalabilmeli hem de çocuğa yardımcı olabilmelidir. Ayrıca ailelerin çocukların sadece olumsuz davranışlarına değil, olumlu davranışlarına da nasıl karşılık verecekleri ve bunun yararlarını öğrenmeleri tedavinin önemli bir parçasıdır. Eğer terapiler işe yaramazsa ya da zaman içinde çocuk ve çevre çok zarar görüyorsa terapilere ek olarak ilaçlar da kullanılmaktadır.